Kiralık bahçeli ev. Ee, burası Koçkıran Mahallesi dokuz on beş sokak. Burası Uçar e, Caddesi'dir. Şöyle gördüğünüz gibi e, yukarıda e, Gök Market bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz. Ev burasıdır. Kiralık arka bahçesi var. Şöyle görüyorsunuz. Kiralık bahçeli ev. Eğer tutmak isteyen iletişim olarak arayabilirsiniz. sıfır beş yüz elli beş dokuz yüz altmış dokuz otuz dört yirmi üç. Burası da komple bahçesidir. Ee, şimdi evin içine geçeceğim. Eğer tutmak isteyen arasın. Burası yıllık olarak ee, kirası yirmi beş bindir. Eğer tutmak isteyen gelip bakabilir. Şöyle görüyorsunuz. Aynen parkeli bir odası. Burası da bir odası. Burası da mutfak bölümü. Şöyle görüyorsunuz mutfak bölümü. Burası da lavabo ve banyo bölümü. Eğer tutmak isteyen arayabilir. Burada kapalı mı?
He,
Burası da e, eşya içinde var. Burada eşya, içinde eşya var. Diğer odalar boştur.
Yani onu çıkartabilir.
Çıkartabilirsin onu.
He, sonradan.
Ha, onu çıkartacaklar. Şu an müsait olmadığım için çekemedim. Ağrı Doğubeyazıt.